Herkese merhaba. Bugün sizlerle hem görüntüsüyle hem de lezzetiyle harika kurabiyeler yapıyoruz. Malzemelerin ekran görüntüsünü aldıysanız tarife başlayalım. Öncelikle yoğurma kabına 250 gram yumuşamış tereyağını, 3 yumurtanın bir tanesinin akını üstüne sürmek için ayırın, kalanını karışıma ekleyin. 3 çay bardağı toz şekeri, 4,5 su bardağı unu, 1 paket vanilyayı ve 1 paket kabartma tozunu ekleyip güzelce yoğuruyoruz. Hamurumuz toparlandıktan sonra dörtte birini ayırıyoruz. Ayırdığımız bu kısma 2 yemek kaşığı kakao ekleyip tekrar yoğuruyoruz. Böylece hem beyaz hem de kakaolu iki hamurumuz olmuş oluyor. Şimdi şekillendirme zamanı. Beyaz hamurdan ceviz büyüklüğünde, kakaolu hamurdan ise fındık büyüklüğünde parçalar koparıp yuvarlıyoruz. Küçük kakaolu parçayı büyük beyaz parçanın üzerine koyarak birleştiriyoruz. Kurabiyelerin üzerine ayırdığımız bir yumurta beyazını fırça yardımıyla sürüyoruz. Önceden ısıtılmış 175 derece turbo fırında yaklaşık 25 dakika pişiriyoruz. Ve işte hem görünümüyle çok şirin hem de lezzetiyle mükemmel düğme kurabiyelerimiz hazır. Çayınızın kahvenizin yanına çok yakışacak. Afiyet olsun.